Merhaba dokuzuncu sınıflar, hepiniz hoş geldiniz. Bu video bir önceki videonun devamı, yani üçgende kenar ve açı özellikleri videosunun devamı olacak. Şimdi bu soruyla başlayalım. Daha doğrusu bu soruyla devam edelim. Şimdi e, A B C eşkenar üçgen ne demiştik? Verilen her şeyi soruya işleye işleye ilerliyoruz. A B C eşkenar üçgense kenar, uz-, e, kenar uzunlukların birbirine eşit ve açılarım altmış derece. Tamam. E C ile C D eşit. Onu şekle çizmiş. X açısını soruyor. Pekala. Burada ne var? Bir ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgenin ne oluyordu? Aynı kenarları aynı açılar görür. Peki. Bir de başka ne biliyordum ben? İki iç, bir dış. Yani burası otuz otuz değil midir? otuz otuz, altmış dışarı vermiştir. Hop, ters açıdan otuzu buraya taşıdım. otuz, altmış kaç yapar? doksan. Bu bir üçgen olduğuna göre x'e de kaç kalır? doksan. Devam ettik. on birinci soruda. Evet, A B C yine eşkenar üçgen verilmiş. Hemen üç, e, eşkenar üçgenlerle ilgili bildiğim her şeyi şekle çiziyorum. Bu arada altmış, altmış, şuraya da altmış yazacaktım. Ancak bir dik inmiş. Bu inen dik eşkenar üçgen özellikleri gereği otuz otuz parçalar. Bu dik aynı zamanda açıortaydır. Aynı zamanda da kenar ortaydır arkadaşlar. Ortaokuldan hatırlıyoruz bunları. Peki, devam ettim. otuz beşi şekle yazmış. Daha sonra başka da bir şey yok. D H ile F H eşitmiş. Tamam. Verilenlerle işim bitti. Şu anda şekilden açıma ulaşmaya çalışacağım. Peki neler biliyorum? otuz, otuz beş, altmış beş. Şuranın altmış beş olduğunu biliyorum değil mi? O zaman burası da altmış beş. Çünkü ikizkenar. altmış beş, altmış beş, yüz otuz. Buraya kaç kalır? elli. E burası doksan olduğuna göre yanına kaç kalır? kırk derece.
Evet. Devam ettik. Şimdi geldik. Aşağıdaki görselde pembe, yeşil, mavi ve sarı renkli çubuklar var ve bu çubukların da santim cinsinden uzunlukları var. Yukarıdaki çubukların kaç tanesiyle üçgen oluşturulabilir? Buna bakacağız. Daha sonra e, bu sorunun devamında şöyle sorular da vardı. Hangileriyle üçgen oluşturulamaz? E, peki üçgen oluşturulanlarda nasıl üçgen oluşturuluyor? Bunun hakkında çıkarımlarınızı yazınız şeklinde bir etkinlik aslında bu. Şimdi biz bir inceleyeceğiz. Tabii ki elimizde e, üç şey cetvel, kalem e, olsaydı bunları çizerek görebilirdik. Burada da devreye üçgen eşitsizliği giriyor arkadaşlar. Bir üçgende aldığınız herhangi bir kenarın, mesela herhangi bir kenar alayım. A kenarını alayım. Bu A kenarı diğerlerinin toplamından büyük olamaz. Farklarından da küçük olamaz. Tamam mı? Üçgen eşitsizliğimiz bu. O halde ben mesela üç tane kenar seçeyim. yedi, beş, dört. yedi, beş, dört bir üçgen olur mu? Öncelikle bunu araştıralım. Bir kere yedi, beş, dört. Bunu sadece bir tane üçgen üzerine gösterelim. Diğerlerini pratik yapacağız. yedi, beş, dört. Şimdi yedi diğerlerinin toplamından küçük mü? Küçük değil mi? Büyük değil. Tamam. Farklarından büyük mü? Büyük. beş için yapalım. Çıkartırsam üç, toplarsam on bir. Yine oluyor. dört için bakalım. yedi, beş daha on iki, çıkartırsam iki. yedi için de kontrol edelim. dokuz, bir. Demek ki bu kenarlarla üçgen oluyormuş. O zaman yedi, beş, dört cepte diyebiliriz. Peki başka kimler var? Mesela yedi, beş, iki olur mu? yedi, beş, iki olur mu? Şimdi hepsini tek tek kontrol etmek yerine olmayanları gösterelim. Bir kere beş ile ikinin toplamı yedi yapar. yedi, yedi olamaz. Bu üçgenin bir kenarı yedi olamaz. Çünkü beş artı iki yedi, beş eksi iki üç. Bu kenarı üç ile yedi arasında olabilir. Geçtim.
Peki devam ediyoruz. Bir tane bulduk şimdilik. beş, dört, iki olabilir mi? beş, dört, iki olabilir mi? Kontrol edelim. Ee, bir kere beş toplamları beşin haricindeki kenarın toplamı altı, farkı iki sağlıyor. dört de sağlar, dört için de sağlar, iki için de zaten sağlar. Peki bu da oldu. Başka ne deneyelim? dört, iki, iki. Olur mu? Olmaz. Ee, başka kim kaldı? yedi, dört, iki. O zaten hiç olmaz. altıdan büyük oluyor. Başka da kenar yok. Mesela hangisiyle olmaz? Zaten onu konuşmuştuk. Mesela yedi, iki, iki ile olmaz. yedi çok büyük kalıyor bunun için. Çünkü yedi diğerlerinin toplamından küçük kalacak. Farkların zaten farkı sağlıyor da toplamından küçük kalması gerekiyor. Bu yüzden olmuyor. Bu şekilde yorum yapabiliriz. Devam ettik. Şimdi bu bilgiyi bir e, hikayeyle pekiştireceğiz. Şimdi diyor ki Büşra, Ahmet ve Ceylin'in evlerinin konumu ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Bir kere bu A B C baş harfleriyle verilmiş. Büşra, Ahmet ve Ceylin'in evlerinin konumları doğrusal değildir. Tamam. Doğrusal değil. Üçgen şu anda. Büşra'nın evinin Ahmet'in evine uzaklığı yedi kilometre. Büşra'nın evinin Ceylin'in evine uzaklığı on bir kilometre. Ahmet ile Ceylin'in evlerinin arası uzaklığın alabileceği değerleri bulunuz demiş. Biz ne demiştik? Bir kenar diğerlerinin toplamından küçük olacak, farklarından da büyük olabilir. Yani hangi değerler arasında alabilir? dört ile on sekiz değerleri arasında değer alabilir. Daha sonra iki üçgen bir aradaysa bunları nasıl çözeriz? Bir kere bizim üçgen eşitsizliğimiz bir üçgen üzerinde tanımlıdır. Yani bu şekilde bir dörtgen üzerinde tanımlı değil. O yüzden parça parça yapacağım. Öncelikle x topla diğerlerini on dört ile iki arasındadır. Bu üçgene göre. Ardından bu üçgene göre x'im topla on üç ile sekizi yirmi bir. Çıkart on üçten sekizi beş.
Daha sonra hadi gel bu iki eşitsizliği birleştirelim. İkisinin ortasını bulalım. Orta yolu bulalım. Bir kere biri diyor ki <laughs> bunu şöyle anlayabilirsiniz arkadaşlar bakın. Orta yolu bulmak şöyledir. Bir kere üç ile on dört arasında kim var? üç, dört, beş nokta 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 on üçe kadar değerler var değil mi? beş ile yirmi bir arasında kimler var? altı, yedi, sekiz nokta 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 yirmiye kadar değerler var. Şimdi ben bunların ikisinin ortağını alacağım. Bir kere ikisinde de altı var mı? Var. beşten itibaren alacağım ama yirmi bire kadar alamam. Bu sefer de en büyüklerin en küçüğünü almam gerekir. Çünkü ortak olanları alıyorum. Birinde iki yok ama bunun içinde beş var. Diğerinde de on dörde kadar var. yirmi bire kadar yok. İkisinin orta yolu böyle alınır. Eğer çok pratik düşünmek istiyorsanız alt sınıra yazacağım değer en büyük olacak. Üst sınıra yazacağım değer de en küçük olacak. Evet, A C'den kastı X'ti. Değer aralığını bulmuş olduk. Şimdi geldik bu soruya. Hemen ne yapıyoruz? Önce soru üzerinde olmayan bilgileri yerine yazıyoruz. Şöyle A C on verilmiş. Onu yazdım. B D yedi verilmiş. Şöyle onu da üzerine yazıyorum. D C dört. B C'nin alabileceği tam sayı değerlerini toplamını bulunuz demiş. B C'den kastı da burası. Şimdi bu iki üçgen içinde ortak bir kenar mı? Değil mi? Bakın A B C ile D B C'nin ortak kenarı. Yukarıda yaptığımın aynısını yapacağım. X birine göre on üç ile yedi arasında, diğerine göre de on bir ile üç arasında. Peki ben bu ikisinin orta yolunu bulayım. X yedi ile on bir arasındadır. Değil mi? İkisini, ikisini de sağlayan ortak değer yediden on bire kadardır. Doğru mu? Peki bu yediden on bire kadar kimler var? sekiz var, dokuz var, on var. Bunları toplarsanız yirmi yedi tane değer var.
Evet, geldik son sorumuza arkadaşlar. Ardından da konumuzu vereceğiz artık. Yine sorumuz bakın T Y T vari, yani gerçek yaşam problemleri dediğimiz sorular. Bu sorulara alışacağız. Şimdi burada bir A B C üçgenimiz var. Ve bu üçgenin de, e, çıtalardan yapılmış kenarları var. Mesela burada iki tane pembe çıta var. Bu tarafta iki tane mavi çıta var. Sarı çıta var. Ve şu da bizim cetvelimiz. Yani sorudaki, e, karakterimiz Bilal. Bu aynı cetveli sarı çıtanın üstüne koyduğu zaman şurada gördüğünüz gibi bir pay kalıyor. Pembe çıtanın pembe çıtalı kenara koyduğu zaman cetvel fazla geliyor. Mavi çıtada da cetvel tam geliyor. Daha sonra diyor ki buna göre diyor üçgenin iç açı ölçülerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi geldik. Bakın elimizde hiçbir veri yok. Sadece, e, mantık yürüterek çözeceğiz. Bir kere bu cetvel küçük, e, bu cetvel büyük geldiyse burası küçüktür değil mi? Pembe çıta içlerindeki en küçük çıta. Sarı çıta da en büyük uzunlukta çıtam. O zaman benim en kısa kenarım budur. Bak en kısa kenar budur. En kısa kenar pembe çıtamdır. En uzun kenar da sarı çıtalı kenarımdır. E o zaman A açısı en büyüktür. Çünkü en uzun kenarı görüyor. Sonra C açım gelir. Çünkü mavi çıtalı kenar ortalama bir kenar. İkisinin ortası. Pembe çıtam da en küçük kenarım. Ona bakan açı da en küçük açı. A sorusunun cevabı bu şekilde olurdu. Peki en kısa çıtanın uzunluğu altmış santimse diyor ve cetvelin uzunluğu da kırk santimse bu üçgenin çevre uzunluğunun alabileceği en küçük değeri bulacağız. Şimdi önceki çözümlerimi siliyorum. Diyor ki pembe çıta altmış santim, cetvel kırk santim. Peki pembe çıtayı da otuz otuz bölelim. <clears throat> O zaman cetvel ne kadarlık taşmıştır? on santim taşmıştır değil mi cetvelim?
Peki mavi çıtanın bu parçasına tam geldiğine göre <clears throat> mavi çıtam toplamda seksen santim. Heh, ama sarı çıtayı bilmiyorum. Sarı çıtanın uzunluğunu nasıl bulacağım? Zaten e, üçgenin çevresini en küçük yapmak istiyorum. O zaman sarı çıtaya verebileceğim en küçük değeri bulacağım. Peki B C uzunluğum diğer kenarların toplamından küçük, farklarından da büyük olacak. Yani B C yüz kırk ile yirmi arasında bir değer alıyor. Peki en küçük hangisini alır? seksen bir. Ee, bir dakika, pardon arkadaşlar, bir şey eksik unuttuk. Evet, bu yazdığımız eşitsizlik doğru oldu ama şimdi yirmi ile yüz kırk arasında değer alır. Doğru. Ama bizim buradaki en uzun kenarımız da sarı çıta. Yani en uzun kenar ne demek? Diğer kenarlardan daha uzun. Peki benim burada seksenlik bir kenarım vardı değil mi? O zaman bu seksenden de daha uzun. Şöyle bu bilgiyi de üzerine ekleyecektik. Tamam. Normalde bu, eğer ben bunun e, iç açıları hakkında bir bilgim olmasaydı bu doğru bir eşitsizlik. Ama bana diyor ki en uzun kenar sarı çıtalı kenar. O zaman ben bunu da yazmak zorundayım. Peki bu aralıktaki en küçük değerim, tam sayı değerim ne? seksen bir. Peki bu üçgenin çevresini en küçük nasıl yaparız? seksen bir, seksen, altmış. Daha sonra kaç yapar bunların toplamı? yüz yirmi bir yapar. Evet, sorularımızı bitirdik. Şimdi konu anlatımımıza bakalım. Uzun kenarın açısı büyüktür. Kısa kenarın açısı da küçüktür arkadaşlar. Bu ilk bilgimizdi. İkinci bilgimiz, bir üçgende seçtiğin bir kenar A kenarı olsun. Diğerlerinin toplamından küçük kalmalı. Farklarından da artık hangisi büyükse, burada formüllerde mutlak değeri yazılır. Çünkü hangisinin büyük olduğunu bilmiyoruz. Negatif çıkmasın diye mutlak değer alıyoruz. Hangisi büyükse ondan çıkartırsın.
Bunun adına da üçgen eşitsizliği denir. Yani üçgenin bir kenarı diğerlerinin toplamından küçük, farklarından da büyük olur. Bu iki bilgiyi yukarıdaki toplam on altı tane soruda açıklamaya çalıştık. Ders kitabımızdaki sorularla açıklamaya çalıştık. Bu konumuz bitti. Ee, bu konunun ölçme ve değerlendirme sorularını çekeceğim bir diğer videoda. O da üçüncü video olsun. Ardından yeni bir konuya geçeceğim arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Diğer videoyu da soru çözmek için gelmeyi unutmayın.